<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Saat şu an yedi elli altı akşam saatleri. Evet. Antrenmandan çıktım. Bugünkü antrenman yirmi beş dakika sürdü. Hava güzel. Bugün, bugün antrenmanı fazla uzatmadım. Evde işlerim var. Şirketten de tam altı buçukta çıkmaya çalıştım. Zaten şirkette de istediğim gibi bir disiplin de yok zaten. Kafamı attırıyorlar. Disiplinsizliği sevmiyorum. Ah. Ee, disiplinsizlik, tutarsızlık, bunlara nefret ediyorum. Yani orada e, çalıştığım işlere ben böyle inanmazsam çalışamıyorum. Çok derin konular. Bilmiyorum yani nasıl anlatsam. Kafam bozuluyor. Biz sağdan gidelim abi. Hiç yolu uzatmayalım. Yolu uzatmayalım, şuradan doğru gidelim. Saat sekize geliyor. Yollar açılmış. Aslan be. Yollar bomboş. Ya şu motor var ya, müthiş bir şey ya. Bütün stresim oluyor ya. Bak sabahtan beri çok stresliydim. Şunun şu sesi patır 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 patır. Bu arada dün bir motosiklet baktım. Aslında video çekmiştim ama e, ses almamış, kayıt almamış. Motosiklet bakmaya gittim Florya'da. E, Tiger Triumph bin iki yüz Explorer. İsmini biraz zor söylüyorum. Böyle bin iki yüz on beş C C, yüz kırk dört beygir, yüz yirmi bir Newton metre tork var. Ee, yani nereden baksanız bundan yüzde kırk sekiz falan daha güçlü bir e, cihazdan, aletten söz ediyoruz.
Ee, yola çıktım, şöyle bir yapıştırıyorum. Uzuyor ya. Bildiğiniz gibi değil. Sesi, sesi zaten ayrı bir tatmin edici. Leo Vince egzoz var. Tabii susturucu takılmış. Ondan sonra müthişti. Her şey güzeldi. Fakat e, arkadaşla abiyle e, şey de anlaştık. Fiyatı da e, dört yüz yirmi beşe anlaştık. Dedim ben biraz daha düşüneyim dedim. İşte eve gittim falan. Kendi bütçemi planladım. Tamam dedim, bu hafta alırım ben bu motoru abi. Sonra e, sonra bir baktım. Bir an aklıma düştü, dedim ya şunun plakasını bir sorgulayayım. Adam dedi ki ben plakayı sorgulamadım dedi. Alırken iki bin on dokuzdan beri ondaymış. Ondan sonra ee, ben sorgulamadım dedi. Aldığım adamda bir kazası olmadığını söyledi dedi. Dedim ben sorgulayayım. Sorguladım. Ağır hasar kayıt çıktı. Ee, orada şasi numarası da tutmuyor. Ee, araç beş kere plaka değiştirmiş. E, bakıyorsunuz motor cincik gibi. Pırıl pırıl, çiçek gibi. Adam diyor altı yıldır ben de diyor. Ben bunu diyor toprak yüzü görmedi diyor. Çamur yüzü görmedi diyor. Yağmurda binmedim diyor. Hakikaten makine sıfır gibi yani. Ama midem bulandı. Çünkü e, ben şimdi alırım onu ama satmam da gerekecek ileride. E, satarken de uğraşmak istemiyorum. Hemen küt diye vermem lazım. Çiçek gibi bir alet olmasa sonuçta beş yüz bin liraya yakın dört yüz yirmi beş bin lira para bağlayacağız. E, o da önemli bir para benim için. Dolayısıyla o defter kapandı. Hafta sonu ona birazcık canım sıkıldı yani. Bayağı da o motora kilitlenmiştim. Velhasıl böyle dostlar. Biz hayal kuruyoruz ama hayat karşımıza başka şeyler çıkarıyor. Tabii bunlara bir hayır vardır e, olmamasında. Şimdi belki bilmiyorum, benim sağım solu belli olmaz. İşi de bırakabilirim. İşsiz de kalabilirim. E, çünkü patron çok disiplinsiz. Ben disiplinsiz çalışmayı sevmiyorum. Her an benim şarteller atabilir yani. Yani benim yaptığım işe saygı duyulmuyormuş gibi hissediyorum. Ve o saygı duyulmamak beni çok rahatsız ediyor. Sinirlerim tepeme çıkıyor. Yani ben günlerce uğraşıyorum tablolar, hatta ne günlercesi, aylarca gece gündüz uğraştım. Gece gündüz kafa patlattım. Ulan rüyamda bile tablolarla uğraştım ya. Rüyamda bile. Nasıl maliyet çıkartırım, nasıl analiz yaparım falan. Kimse bakmıyor anasını satayım. Vasat bir yerdeyim yani. Vasat bir ortama düştük. Kimse yaptığım işin şeyini anlamıyor. Ben tabii üst seviye işler yapıyorum. Onlarda o bilgi birikim yok. Ait olduğum yerde değilim. O yüzden de mutsuzum biraz. Hayır, yaparken ben işi seviniyorum. Sonuçları görmek hoşuma gidiyor ama ama bir yandan da bunun da bir maddi karşılığı da olması gerekiyor. Neyse, biz e, işimizi yapalım yine. En iyi şekilde yapmaya çalışalım.
Öyle. Aklımda bunlar var. Motosiklet, yeni motosiklet. Ondan sonra şirketteki işler. Batık bir şirkette uğraşıyorum ya. Batık şirketin C F O'suyum. <laughs> C F O ne demek? Finansal direktör, finansal işler direktörü. Ama ben her şeyini yapıyorum. Ben muhasebe kaydını da atıyorum. Bütçe finansal planlamasını da yapıyorum. E, personelle ilişkileri yapıyorum. İnsan kaynakları, <laughs> personelin sorunlarını çözüyorum. yirmi beş kişi var. E, derdi olan bana geliyor. İzin parası, izin, yıllık izin, mesailer sıkıntı, eksik, niye param kesildi vesaire. E, yeni personel alımı, bunlarla ben uğraşıyorum. Ondan sonra çok işim var yani. Ödemeleri ben ayarlıyorum, al, tahsilatı vesaire. Gerçi tahsilat çok karışmıyorum. Ben bütçeyi oluşturuyorum, diyorum şundan para isteyin, o şekilde. Ama ödemelerin hepsi planlaması bende, bütçe. E şimdi bakıyorum ve bütçeden de sıkıntıya düştük. Çok e, çok şey kullandı e, patron. Savurgan kullandı. Çok hızlı, radikal, çok ne derler ona, çok agresif yatırımlar. Bizim, bizim ölçeğimize göre yatırımlar yapıldı. Para birazcık çarçur edildi. Şimdi bende sıkıntı, stres başlıyor. Yani şirkete güvenemiyorum açıkçası. Çünkü e, iş yapıyoruz ama kâr eden bir işletme değil bence. Yani şimdi motor alacaktık. Şirkete güveniyorum. İşi bırakabilirim ya. Ha, beni kimsenin kovacağından değil, ben kendim durumdan rahatsız olup da bırakmak, bırakmayı düşünüyorum. Böyle ciddiyetsiz bir işletmede çalışamam ya. Öyle dostlar. Gidiyoruz. Neyse bu akşamlık e, bu kadar mı diyelim? Evet bu kadar. Böyle ara ara sohbet çekip atsam ya, ne yapsam? Sohbet videoları ha? Güzel olur mu? İşten çıkınca falan. Bugün bu arada böyle yirmi beş dakika bir antrenman yaptım. yirmi beş dakika sürmedi bile ya. Tabii ne yaptım? Gittim bir barfix girdim. on bir, on bir, on iki tekrar. Hemen geçtim arkasından üç set bench press. Ortalama ağırlıklardan kaç kiloydu? yirmi, yirmi, on, on, yirmi, kırk, kırk beş, elli, dumbbell'la beraber, pardon barla beraber altmışa yakındır. üç dört set onu girdim. Sonra bir bench press, şey, dumbbell bench press, sonra chest press, ondan sonra dumbbell fly derken hakikaten yirmi beş dakikada sağlam antrenman yapmışım. Bayağı terledim yani. Ve bu süreçte kulaklığım yoktu. Telefonla fazla ilgilenmedim. Telefon ciddi vakit alıyor.
yirmi beş dakika çıktım salondan ortalama. Sonra gittim bir sav bir buhar odası, bir sauna, toplamda on dakika, bir duş ve e, saat işte sekizi beş geçiyor. altıyı kırk geçe gibi salona girmiştim. Yani bir saat yirmi dakikada işi bitirmişim. Çok güzel. Çok iyi, çok iyi abi. Ya hoca dedi arkadaş, e, salonda genç bir arkadaşımız var. O dedi abi spinning dersine kal, bisiklet dersine vesaire. Vallahi dedim halim yok. Zaten ona yaptı kaldığım zaman o da şimdi başlayacak. Benim bu salondan çıkışım dokuzu geçiyor. İşim gücüm var abicim. Daha gideceğim eve çalışacağım. Ek işler de yapıyoruz bu arada. Her alanda varız. Her alanda. <laughs> Borsa. Bu aralar borsaya odaklanamıyorum. Hiç odaklanamıyorum. Hiç. Ne bir şirket analizi yapıyorum ne bir şey. Bu şirket bütün enerjimi emdi abi. yedi ayda beni tüketti. Ha bana çok şey de kattı o ayrı. Ama tüketti de yani. Yani polis amca var mı acaba? Orada mutlaka polis vardır. Biz şöyle gidelim. Ulan gece şey yeleği giymeyi de unuttum ha. Reflektörlü yelek. Ceza da yazıyor onun için. Vallahi polis amca da var orada. Ben şöyle geçivereyim. Evet. Şöyle geçivereyim. Yeleğimizi giymedik şimdi ceza yemeyelim bir de ya. Tabii. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Kısa bir video yapmış olduk. on dakika sohbet ettik. Böyle belki isterseniz arada çekerim. Güncel konulardan. Borsa konusunu sonra konuşuruz. Bir dahaki videoda bakalım.